Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda meyveleri, sebzeleri tanıtacağız. Bugünkü öğretici videomuz başlıyor. Evet, ilk meyvemiz. Bunun adı neydi kızlar?
Elma.
Evet, ikinci meyvemiz. Bunun adı neydi kızlar? Armut muydu? Söyleyin bakalım.
Armut.
Evet, sıradaki meyvemiz. Bunun adı neydi kızlar?
Muz.
Aferin. Evet, bu meyvemizin adı neydi? Üzüm müydü? Bağırın bakayım, duymadım.
Üzüm.
Bağır, duymuyoruz ki.
Üzüm.
Aferin. Sıradaki meyvemizin ismi ne? Ayva mı? Söyleyin bakalım.
Ayva. Evet.
Evet, sıradaki meyvemiz portakal mı bunun adı?
Bunun adı.
Söyleyin bakayım portakal.
Portakal.
Aferin. Evet, sıradaki meyvemiz. Bunun adı neydi kızlar? Mandalina. Söyleyin bakalım.
Mandalina.
Duyamadım.
Mandalina.
Aferin. Evet, sıradaki meyvemiz. Bunun adı neydi?
Kevato.
Greyfurt. Evet. Evet, sıradaki meyvemiz şeftali. Söyle bakalım.
Şeftali.
Evet, doğru. Evet, sıradaki meyvemiz nar. Söyle bakalım.
Nar.
Aferin. Aysima, bunun ismi neydi?
Ha?
Bunun adı neydi?
Limon.
Aferin. Aysima, bunun adı neydi?
Burada da var.
Bunun adı neydi Aysima?
Kiraz.
Vişne.
Vişne.
Evet, bunun adı neydi Zümra?
Hayır, ben
Zümra, bunun adı neydi? Kiraz mıydı?
Ben.
Kiraz. Zümra söylemedi. Bunun adı ne Aysima?
Kivi.
Aferin. Bunun adı neydi Aysima?
Erik.
Evet. Bunun adı neydi Aysima?
Dut.
Aferin. İğde mi? Aysima, bunun adı ne?
İğde.
Aferin. Evet, sıradaki meyvemizin adı neydi?
Muşmuya.
Evet, doğru, muşmula. Evet, bu meyvemizin adı ne? Avokado mu?
Avokado.
Aferin. Bu meyvemizin adı neydi?
Hurma.
Evet, bildin. Şimdi de sebzelerimizi tanıyalım. Bunun adı bakla mı? Aysima?
Evet, baka.
Söyle. Aferin. Aysima, bunun adı ne?
Çalgam.
Evet. Aysima, bunun adı ne?
Bezelye.
Evet. Aysima, bunun adı neydi?
Balkaba.
Bunun adı neydi Aysima?
Patates.
Evet. Aysima, bunun adını söyleyebilecek misin?
Karnabahar de bakayım.
Karnabahar.
Aysima bunun adı neydi?
Şapka.
Kara lahana.
Kayana.
Evet. Aysima bunun adı neydi? Bak bakalım bunun adı ne?
Havuç.
Evet. Aysima bunun adı neydi?
Sarımsak.
Sarımsak. Doğru. Aysima bunun adı ne?
Kırmızı soğan.
Evet. Aysima bunun adı neydi Aysima?
Kırmızı yana.
Kırmızı lahana tabii ki. Bunun adı ne Aysima? Brokoli mi?
Büyük.
Evet, brokoli. Aysima bunun adı neydi? Pancar.
Pancar.
Evet. Aysima bunun adı ne? Bamya.
Bama.
Evet, bamba. Aysima bunun adı neydi?
Şon.
Evet, soğan. Aysima bunun adı neydi Aysima? Yeşil biber mi? Söyle bakayım.
Yeşil arkadaşı.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın de bakayım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Sen söyle bakayım.
Hoşçakalın.
Aferin.